Merhaba değerli arkadaşlar, ben İMT hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. Hız Yayınları 5. sınıf matematik haftalık denemelerinden 17.sini çözüyoruz. Aşağıda verilen ABCD dikdörtgeninin kenar uzunlukları gösterilmiştir. ABCD dikdörtgeni ile eşit alana sahip kenar uzunlukları birim cinsinden birer doğal sayı olan bir KLMN dikdörtgeni çiziliyor. Buna göre birim cinsinden çevre KLMN aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi 6 çarpı 4'ten bu dikdörtgenin alanı 24. 6 çarpı 4'ten 24. Başka nasıl elde edebiliriz bu alanı? Mesela 1 ile 24'ü çarparak elde edebiliriz. 1 ile 24'ü çarptığımızda yine bize 24'ü verecektir. Peki hocam bunun çevresi ne olur? O zaman 1 ile 24'ü toplarız. Kısa kenar artı uzun kenarı toplarız. 25 iki katından 50 olur. Bu şıklarda yok. O zaman şunu düşünelim. Acaba 2'ye 12 olabilir mi? Neden? Çünkü 24'ü 2'ye böldüğümüzde 12'ye 2 çarpı 12'den yine 24'ü elde ederiz. O zaman bizim kısa kenarımız 2, uzun kenarımız 12 olabilir. Yani şöyle bir dikdörtgenden bahsediyorum. Bir kısa kenarı 2, bir uzun kenarı da 12. Bu ikisini toplarsak 12 artı 2'den 14 yapacak. İki katını alacağız. Aynı kısa kenardan ve aynı uzun kenardan ikişer tane olduğu için buradan 28 olarak bulmuş oluyoruz birim cinsinden. Doğru cevabımız burada B seçeneği Bursa olmalıdır. Aşağıda verilen 1 numaralı dikdörtgen ile 2 numaralı karenin alanları birbirine eşittir. Bu dikdörtgen ve karenin birer kenar uzunlukları şekilde gösterildiğine göre dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi karenin alanını bulabiliriz. Neden? Burası 6 olduğu için burası da 6. 6 kere 6'dan 36 olarak alanını buluruz. Bu alan dikdörtgenin alanına da eşit. Burası da 36 olabilmesi için 9'la neyi çarparsak 36 olur? 4'ü ya da 36'yı 9'a bölersek 36 bölü 9'dan kısa kenarın 4 olduğunu görebiliriz. Buradan doğru cevabımız Ceyhan C seçeneği olmuş olur. Aşağıda şekil 1'de sarı ve kırmızı renkli dikdörtgen biçimindeki iki levhanın kenar uzunlukları gösterilmiştir. Bu levhalar kısa kenarları birbirine paralel olacak biçimde şekil 2'deki gibi üst üste koyuluyor. Levhaların üst üste gelen kısımları şekildeki gibi kare şeklinde ve turuncu görünmektedir. Bakın burası kare olacak. O zaman şöyle düşünebiliriz. Burası 2, Burası 2. Tamam. Çünkü hani kısa kenarlardan 2. Kare olduğu için şurası da 2 olacak. Sarının geri kalan yeri, bak şuraya kadar 4'tü ya. 4'ten 2'yi çıkarırsam sarının geri kalan yeri 2 olur. Kırmızının da geri kalan yeri 5'ten 2'yi çıkarırsam 3 olur. Şimdi şekil 2'de levhaların üst üste gelmeyen sarı ve kırmızı renkli bölgelerin üst yüzlerinin alanları toplamı kaç santimetre karedir denilmiş. O zaman 2 kere 2'den burası 4, bu alan 4. Burası da 3 kere 2'den 6. Bunları topladığımızda 6, 4 daha 10 yapacaktır. Doğru cevap burada Bursa'dır. Aşağıdaki birim kareli zeminde bazı kareler maviye boyanmıştır. Buna göre maviye boyalı karelerin alanları toplamı kaç birim karedir denilmiş. Şimdi burada 1'e 1 olduğu için karelerin kenarları bir tanesi bir birim kare oluyor. Burada şunu yapabiliriz. Bakın şurası 1, 2, 3, 4. Yani şuradan 4 birim geliyor. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 birim geliyor. 5 kere 4'ten şurası 20. Hani tek tek saymak adına bazı yerleri böyle yazabiliriz. Mesela şurası da 2, 4, 6. Şurası da 1 olduğu için topladığımızda 27 olarak bulmuş oluruz. Burada farklı yol yöntemler tabii ki kullanılabilir. Tek tek saymak da bunlardan biridir. Aşağıda kenar uzunlukları gösterilen dikdörtgen biçimindeki bahçenin ortasına kenar uzunluğu gösterilen kare biçiminde bir havuz yaptırılıyor. Kare biçiminde olduğu için burası 7 ise burası 7'dir. Tamam. Buna göre bahçenin havuz dışında kalan kısmının alanı kaç metrekaredir denilmiş. Şimdi bu havuzun alanı 7 kere 7'den 49. Havuzun alanını böyle bulduk. Bahçenin toplam alanı da 18 çarpı 12. Uzun kenar ve kısa kenarı çarpacağız. Dikdörtgenin alanından bu karenin alanını çıkarırsak havuz dışında kalan alanı bulmuş olacağız aslında. 8 kere 2 16, 2 kere 1 2, bir elde 3, 18'de 1'i çarptığımızda 18, topluyoruz bunları 6, 8 3 daha 11, 216. Bu 216 dikdörtgenin toplam alanıdır. 216'dan 49'u çıkaracağız. 16'dan 9 çıktı 7, 10'dan 4'ü çıkardığımızda 6, bakın buradan bir onluk verdim. Şimdi burada 0 kaldı. Yine bir onluk aldım. 10'dan 4 çıktı 6. Burada 1 kaldı. 1 aşağı indirdim. 167. Doğru cevabımız burada Denizli olmalı. Aşağıda kenar uzunlukları gösterilen dikdörtgen biçimindeki panonun üzerine birinin kenar uzunluğu 8 santimetre olan kare biçiminde, evet kare biçiminde ise alanını bulabiliriz değil mi? 8 çarpı 8'den 64'tür.
Neden hocam alandan gidiyorsunuz hemen? Çünkü bakın panonun kağıtlar dışında görünen kısmının alanı kaç santimetre karedir deniliyor. O zaman toplam alandan karelerin alanını çıkarmalıyız. Hocam toplam alan nedir? Şimdi dikdörtgenin alanını bulurken burada 50 ile 30'u çarpacağım. 3 kere 5 15, 2 sıfır ekle 1500 santimetre kare. Geldim şu karenin alanına. O da 8 çarpı 8'den bakın 8 kere 8 64. Bu bir tanesinin alanı. Böyle karelerden kaç tane var? 7 tane var. O zaman 64 ile ne yaparım? 7'yi çarparım. Bu da 7 kere 4 28. 7 kere 6 42, 2 elde 44, 448 yapar. Bunu 448 santimetre kare. Bunu 1500'den çıkaracağım. 1500 eksi 448 diyeceğim. Buradan da 10'dan 8 çıktı. 2, 9'dan 4 çıktı. 5, 4'ten 4 çıktı. 0, 1052 olarak bulurum. Doğru cevap burada A seçeneği Adana olmalıdır. Aşağıda üst yüzü dikdörtgen biçiminde olan bir masanın bu yüzünün kenar uzunlukları verilmiştir. Nil üst yüzünün alanı şekildeki masanın üst yüzünün alanına eşit olan dikdörtgen biçiminde bir masa satın alacaktır. Buna göre Nil'in satın alacağı bu masanın santimetre cinsinden ardışık iki kenarının uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olabilir denilmiş. Şimdi ne olmasını istiyoruz? Bununla alanının eşit olmasını istiyoruz. O zaman bunun alanı nedir? 48 ile 40'ın çarpımıdır. 48 ile 40'ı çarptığımızda 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 4 16, 3 elde 19. Şu sıfırı eklediğimizde 1920 santimetre kare olduğunu görebiliriz. Şimdi böyle yapacak olan hangisi acaba? Şimdi 32 ile 60'ı çarptığımızda böyle bir şey elde edebilir miyiz? 32 çarpı 60. 6 kere 2 12. 6 kere 3 18. Bir elde 19. 1920 santimetre kare direkt elde ettik. Peki hocam ya elde etmeseydik diğerlerine bakacak mıydınız? Evet bakacaktım. Mesela hocam 36 ile 42 yapsak olmaz. Olmaz. 6 kere 2 12 zaten sıfırlı bir şey geliyor. 6 kere 2 12 zaten sıfırlı bir şey geliyor. Sadece şunu denerdik yani. Hepsini denemene de gerek yok. 45 ile 40'ı çarptığında da 4 kere 5 20. Bak orada da ikili bir şey gelmiyor. Sonuna sıfırı da eklesen. O yüzden bu da gitti. Yani hani şıklarda aslında bazı şeyleri direkt de eleyebiliyoruz. Bunu da söylemiş olayım.
Aşağıda verilen dikdörtgen biçimindeki iki levha birer köşesi ve kenarı çakışacak biçimde birleştirilerek yeni bir levha elde edilmiştir. Bu levhaların alanları birbirine eşit olduğuna göre, bakın alanları birbirine eşit. Burası önemli. Yeni levhanın çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Yani şu an elde ettiğimiz bu levhanın çevresini bulmamız isteniliyor. Peki şimdi burada alanları eşit denildiği için ben şurası 6 olduğundan dolayı buraya da 6 diyebilirim. 18'den 6'yı çıkarırsam şuraya 12 diyebilirim. 12 ile 8'i çarptığımda şu mavinin alanı ne olacak? 12 çarpı 8'den 8 kere 2 16, 8 kere 1 8, bir elde 96 santimetre kare olacak. Burada 6 ile şu kenarı çarptığımızda 96 yapıyorsa biz bu kenarı bulabilmemiz için 96'yı 6'ya böleriz. Çünkü hani 6 ile bir sayıyı çarpmışım, sonuç 96 olması lazım. İki alanda birbirine eşit. O zaman 96'yı 6'ya bölmeliyim. 9'da 6 bir kere, 36'da 6 6 kere. O zaman bizim şu kenarımız, yani şuradaki o soru işaretli kenarımız ne olması gerekecek? 16 olması gerekecek. Buraya 16 santimetre yazabilirim. Şimdi gelelim levhanın çevresine. Burası 16. Bakın yazıyorum 16. Buraya aldım. Sonra şurası ve şurası, bakın. Şurası ve şurası ayrı ayrı toplamama gerek yok. Bu ikisini topladığımda yine 18'i vermez mi? Verir. Bakın burada bir tane daha 18 var. Onu da yazdım. Yani şu 18'i de aldım. Tamam. Sonra şurası bakın 8 ve şurası aslında 16'ya eşit değil mi? Yani o zaman hocam bunları mesela şöyle tek tek toplamak yerine ona aslında bir sanki yeni bir dikdörtgen varmış, bunun kenarları 16 ile 18'miş gibi düşünüp 2 ile çarpsak olmaz mı? Daha güzel olur. 8 6 daha 14, bu 2 1 daha 3 34. Bunun iki katını aldığımızda ne elde etmiş oluruz? 68'i elde etmiş oluruz. Tabi burada bunları toplasak da yine 68'i elde edeceğiz. Önemli olan burada bu şekli anlayabilmek. Yani ne yapılıyor? Oradaki o işlem geçişi, bunu yaptığımızda aslında sadece 5. sınıf için değil, yani bundan sonraki soru tarzları olsun, bundan sonraki konularda olsun işimize gerçekten çok yarıyor.
Aşağıda şekil 1'de kenar uzunlukları gösterilen ön yüzü pembe, arka yüzü mavi olan dikdörtgen biçiminde bir karton verilmiştir. Bu karton karşılıklı uzun kenarları boyunca kısa kenarlarının bir kısmı çakışacak biçimde bir miktar katlanıyor ve şekil 2'deki görünüm elde ediliyor. Şekil 2'de görünen mavi bölgelerin alanları birbirine eşit olup birinin kısa kenarının uzunluğu şekilde gösterilmiştir. Yani burası 4. Şekil 2'de görünen pembe bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bununla alakalı şunu söyleyeceğim. Sizi ilgilendirir veya ilgilendirmez şu an. Çok problem değil. Hani bununla alakalı sana ya bir endişe oluşsun anlamında da söylemiyorum. Bunu da özellikle belirteyim. Ancak bu soruyu yazan öğretmen arkadaşı tebrik ediyorum. Nedeni de şu. Bunun daha üst versiyonu, yani 8. sınıf versiyonu MEB tarafından yayınlanmıştı. O sorunun benzer mantığıyla 5. sınıfa göre yumuşatılmış ve öğrencinin 5. sınıftan itibaren bunu aslında kendi seviyesine uygun bir şekilde öğrenmesi demek aslında 6'da, 7'de, 8'de bundan sonraki öğrenim hayatında da bilişsel anlamda kendini geliştirmesi demek. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Hadi yine iyisiniz ha. Şimdi <laughs> buna bir kere şöyle, bu alanlar ikisi de eşit olduğu için geri açacağız. Yani böyle bir şey olduğunda bunu böyle geri açabiliriz. Ya bunların bu çözüm mantığı çok arkadaşlar işe yarar. Böyle geri açmanın mantığı ne hocam? Çünkü şöyle oluyor. Mesela burası 4 ya, burası da 4'tür. Yani aslında siz burada 8'lik kısmı kullanıyorsunuz. Burada da mesela 4, 4, 8'lik kısmı kullanıyorsunuz. Yani pembenin şuraya kalan uzunluğunu bulurken hani 24'ten 4, 4, 8'i değil de <laughs> 8, 8, 16'yı çıkarmamız gerekiyor. 24'ten 16'yı çıkardığımızda o zaman geriye ne kalıyor? 8 kalıyor. Yani şurası 8 oluyor. Burası zaten 30. O zaman 30 ile 8'i çarparsak direkt cevabın olduğu yere gittim ha. 8 kere 3 24. Buradan 240 santimetre kare olarak buluruz. Doğru cevap Denizli olmalıdır. Aşağıda 4 farklı bölüme ayrılmış bir okul arazisi gösterilmiştir. Okul binası ve okul bahçesi kare biçiminde olup kenar uzunlukları şekildeki gibidir. Buna göre bu arazinin toplam alanı kaç metre karedir denilmiş. Şimdi burası 20. Burası da 20. Tamam. Yani buralar çünkü kare biçiminde. Okul binası ve okul bahçesi kare biçiminde. O zaman burası 14 ise burası da 14 olacak. O zaman şöyle bir şey çıkacak. Bura 14 ya, bak şurası 14 ya. Burası da 14. Burası da 14. O zaman buraya 14 diyebilirim.
Burası 14 ya. Burası da 14. O zaman buraya da 14 diyebilirim. O zaman ne oldu? 34'e 34 oldu kenarları. Arazinin toplam alanını bulmak için 34 ile 34'ü çarpabiliriz. 4 kere 4 16, elde var 1. 4 kere 3 12, bir elde 13. 136 yapacak burası. 4 kere 3 12, elde var 1. 3 kere 3 9, bir elde 10. Bunları topladığımızda 6, 5, 1, 1. 1156. Buradan doğru cevabımız Bursa B seçeneği çıkmalıdır. Aşağıda kenarları dik kesişen bir bölgenin kenar uzunlukları gösterilmiştir. Buna göre bu bölgenin alanı kaç metrekaredir deniliyor. Ya bu soruda değişik çözüm tarzları elbet uygulanabilir. Ben şunu kullanacağım. Bak şuradan şöyle bunu iki dikdörtgene ayıracağım. Tamam. Burası 4, burası 17. Yani şurayı 17 çarpı 4'ten bulabilirim şu alanı. 17 çarpı 4. Ne yapıyor? 4 kere 7 28, elde 2, 4 kere 1 4, 2 elde 68. Yani şu alan 68 metre kare. Burayı bulduk. Gelelim aşağıya. Şimdi şurası 4 olduğu için bak şurası, çünkü bak bura 4 ise burada 4'tür. 15'ten 4'ü çıkardığımızda şuraya kalan uzunluk 15 eksi 4 yani 11'dir. 11 ile 8'i çarparsak o da gayet kolay çarpılıyor. 8 kere 1 8, 8 kere 1 8, 88 metrekare yapıyor. Burayı 88 metrekare olarak bulmuş oluruz. Tabii bu bölgenin toplam alanı sorulduğu için ne yaparız? 88 ile 68'i toplarız. Bu da ne yapıyor? 8 8 daha 16, 8 6 daha 14, bir elde 15, 156 metrekare yapar. Doğru cevap burada A seçeneği Adana olmalıdır. Aşağıda kısa kenarının uzunluğu gösterilen rulo biçiminde rulo ne güzel sen rulo <laughs> rulo biçiminde sarılmış dikdörtgen şeklinde bir süs bandı verilmiştir. Tamam, şurası 2 santim. Tamam. Asya bu süs bandından bazı parçalar keserek şekilde kenar uzunlukları gösterilen dikdörtgen şeklindeki mukavvaya yapıştırıyor. Son durumda mukavvanın görünen yüzünün bantlar dışında kalan kısmının alanı 392 santimetre karedir. Bu süs bandının başlangıçta bir yüzünün alanı Asya'nın mukavvaya yapıştırdığı bantların birer yüzlerinin alanları toplamının 5 katına eşittir. Tamam. Dedim de ne anladın yani? <laughs> Buna göre bandın başlangıçtaki uzun kenar uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bir kere şu alanı bir bulalım. Toplam alanı bir bulalım, tamam mı? 28 çarpı 21. Bak.
28 çarpı 1 28. 2 kere 8 16. Elde 1. 2 kere 2 4. Bir elde 5. Topla bunları bakayım. Ne yapıyor? 8, 6, 2 daha 8, 588. Şimdi bantlar dışında kalan alan 392 ise 588'den bak 588 toplam alandan 392'yi çıkarırsak o bantların alanını bulmuş oluruz. 8'den 2 çıktı 6. 18'den 9 çıktığında 9. 4'ten 3 çıktığında 1. Bantların alanı 196. Tamam mı? Şimdi başlangıçtaki uzun kenar uzunluğu soruluyor. Ya burada şöyle bir şey var. Zaten bu bantların bir kısa kenarı 2. 196'yı 2'ye bölersek uzunluğunu bulmuş olacağız. 196'yı 2'ye bölüyorum. Yani burada aslında bu kesilen parçada şöyle bir dikdörtgen var ya. Bu dikdörtgenin bir kenarı 2, yani şuradan dolayı. Uzun kenarını bulmak için de 196'yı 2'ye bölersem bulacağım. Bak şimdi 19'da 2 9 kere, 9 kere 2 18. 16'da 2 8 kere, tamam 98 yapıyor hocam. Harika. Şimdi 98 ancak bize şunu da söylüyor. Mukavvaya yapıştırdığı bantların birer yüzlerinin alanları toplamının 5 katıydı başlangıçtaki. O zaman 98'in 5 katı olması gerekir diye düşünüyoruz. Buradan da 5 kere 8 40, 9 kere 5 45, 4 elde 49, 490 olarak buluyoruz. Doğru cevap Adana olmalı. Bir kez daha izle istersen. Aşağıda verilen, yanlış kalem aldım. Aşağıda verilen dikdörtgen biçimindeki tahtanın üzerine daire biçimindeki özdeş aynalar birer noktada çakışacak biçimde ve merkezleri aynı hizada olacak şekilde yan yana asılıyor. Tamam. Bu aynalardan birinin yarıçap uzunluğu 26'dır. Aynaların çevre çizgileri şekildeki gibi tahtanın kenarlarıyla birer noktada çakıştığına göre bu tahtanın arka yüzünün alanı kaç santimetre karedir denilmiş. Şimdi bak, yarıçap uzunluğu 26 ise çapı ne olur? 26 çarpı 2'den 6 kere 2 12, 2 kere 2 4, bir elde 5, 52. Şimdi senin şu çap dediğin uzunluk 52 olması lazım. O zaman buranın kısa kenarı nedir? 52'dir. 52 santimetre. Gelelim şu uzun kenara. Bak şimdi uzun kenara bakar mısın? Birinci çap, ikinci çap, üçüncü çap, dördüncü çap, beşinci çap, altıncı çap. Yani 6 tane çap var aslında arkadaşlar.
O zaman burada 52 çarpı 6 diyeceğimiz bir uzunluk olacak mıdır uzun kenar? Evet. O zaman 52 ile 6'yı çarparsak, bak şimdi 52 çarpı 6. 6 kere 2 12. 6 kere 5 30. Bir elde 31. 312. Yani bu uzun kenarımız 312. Biz o zaman 312 ile neyi çarpmalıyız? 52'yi çarpmalıyız. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2, 2 kere 3 6, 5 kere 2 10, elde 1 var. 5 kere 1 5, bir elde 6, 5 kere 3 15. İyi odaklan. Topla bunları. Hop. 4, 2, 6 6 daha 12, 5 bir de elde 6. Ne oldu? 16.224 oldu. Doğru cevap burada B seçeneği Bursa olmalı. Aşağıda alanları aynı olan dikdörtgen biçimindeki 4 farklı tarlanın kısa kenarlarının uzunlukları gösterilmiştir. Bu tarlalardan birinin sahibi olan Ahmet, tarlasının çevresine bir sıra tel örgü çekiyor. Bunun için tamamını kullandığı tel örgünün uzunluğu 184 metredir. Şimdi çevresine çektiği için bir kere 184'ü 2'ye bölersek kısa kenar artı uzun kenarı bulmuş oluruz. 184'ü 2'ye bölüyorum. Şimdi 18'de 2 9 kere. 9 kere 2 18. Peki 4'te 2 2 kere. 2 kere 2 4 92. Yani kısa kenar artı uzun kenar ne olması gerekiyor? 92 olması gerekiyor. Şimdi o zaman şöyle düşünelim. 92'den 28'i çıkarıyorum. Peki 12'den 8'i çıkardım. 4. 8'den 2'yi çıkardım 6. Yani bizim uzun kenarımız 64, kısa kenarımız 28 olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü 8 kere 4 32, bak çarptığımda 2016'yı vermesi gerekiyor. Yani bu olamaz. Buraya geldim. 92'den 42'yi çıkaracağım. 2'den 2 çıktı 0, 9'dan 4 çıktı 5. 42 ile 50'yi çarparsam yine olamaz 2016. Çünkü hani 2 kere 0, 0 mantığından. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. 42 ile 50'yi çarparsanız bir kere hani 5 kere 2 10, 4 kere 5 20, bir elde 21, bir de bunun sıfırı 2100 yapıyor. Yani olma şansı yok yani, o yüzden diyorum. Buraya geldiğimde 92'den 32'yi çıkardığımda bak burası 0. Yine olma şansı yok bu arada. <laughs> 9'dan 3 çıktı 6. Olmadı. Buraya geldiğimde bak 92'den 36'yı çıkardığımda 12'den 6 çıktı 6. 8'den 3 çıktı 5. Bak 36 ile 56'yı gel çarpalım bakalım ne çıkıyor. 6 kere 6 36. Bak altılı bir şey çıktı, görüyor musun? Elde var 3. 6 kere 3 18. 3 elde 21.
6 kere 5 30, elde 3. 5 kere 3 15, 3 elde 18. Topla bakayım bunları. Hop. 6, burası 1, 8 2 daha 10, 1 1 daha 2, 2016 yaptı mı? Yaptı. O zaman Ahmet'in tarlası marul tarlasıdır. Doğru cevabımız Denizli olmalıdır. Yalnız bayağı üst düzey düşünme gerektiren bir soru ha. Onu da söylemeden geçemeyeceğim şimdi. Aşağıda bir mağazada satılan dikdörtgen biçimindeki 3 tablonun kenar uzunlukları gösterilmiştir. Tamam. Özge bu tablolardan birer yüzlerinin alanları birbirine eşit olanları satın alıyor. Özge hangi tabloları satın almıştır? Yani burada 32 çarpı 27. Bak 32 çarpı 27. Burada 31 çarpı 34. Tamam. Sonra burada 24 çarpı 36. Şimdi 7 kere 2 14, elde var 1. 7 kere 3 21, bir elde 22. 2 kere 2 4, 3 kere 2 6. Topla bakayım bunları. 4, 6, 8. 864. 4 kere 1 4, 4 kere 3 12, 3 kere 1 3, 3 kere 3 9. Topla bunları. 4, 5, 9 1 daha 10, 1054 yaptı. Yani şu 1 ile 2 olma şansı yok. 6 kere 4 24, elde var 2. 6 kere 2 12, 2 elde 14. 4 kere 3 12, elde var 1. 3 kere 2 6, bir elde 7. Topla bakalım bunları. 4, 6, 8. Bak birinci ve üçüncünün alanları eşit oldu. İkisi de 864, 864 santimetre kare. O zaman doğru cevabımız burada 1, 3 yani Ceyhan olmalı. Değerli arkadaşlar, bir video çözümünde burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.